Evet bana bir babanın
Yavaş.
Pompayı çekse pompayı. Çek. At şimdi. Atınca çek, atınca çek.
Omzuna omzuna. Hoş geldin. Dayı. Hoş geldin.
Pompa gitmiş şey ya.
<laughs> Öyle olması lazım.
Nişan atın ya.
Lan!
Nişan atın, nişana.
Annemle bir şeye girer.
Ne oldu?
Nişana bir şey dikelim.
Ver bizim kamerayı alayım. Ha, şimdi çekti işte. Bakayım görünüyor. Şuraya gel gel. Şuraya geç hele oğlum. Şuraya. Sen de geç şuraya bak.
Seninkinden atayım bir tane. He? Seninkinden atayım bir tane bana.
Hayır hayır. Bak kimseye atma, ağzını burnunu kırma.
Bir tane.
Bak bizim adam neyle görünüyor bak.
Kendim atarım kendim.
Çek oğlum. Bunu gel hele. Şuraya, şuraya geç bak. Şuraya oğlum bir şey.
İkisi de geldi. Yok, kim yok.
Geç bak oğlum. Orada bu yerde bak.
Daha çok çok bir şey olmaz.
Daha çok. Geç hadi bak çıkar fotoğrafımı orada. Zeken Bey'in yanına geç. Geri geç, geri geri. Heh. İyi kal orada.
Versene şu 16'yı ben de çek.
Eşref bir git.
Versene 16'yı ben de çek.
Dur, o yana gidiyor.
16'yı versene ben de çek şunu.
Bekle.
Bol bol niye yıkamadın yüzünü?
Omzuna koyamıyor şimdi ya. Korkuyor. Kanser mi edecek?
He, ırgalıyor, ırgalıyor, koymasın omuzunu.
Kanser de
Gezdirme kolumu.
Serbest dur oğlum, niye tutuyorsun öyle?